Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber efsane video ile karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Aim antrenman videosu göstereceğim. Hile gibi aim antrenman nasıl geliştirilir, aim nasıl geliştirilir, aim en üst düzeye nasıl çıkartılır, bunlar hakkında tonla bilgi vereceğim dostlar. Antrenman modunda vereceğim bunları, haberiniz olsun. Şunu söylemek istiyorum, yeni hesabıma geçtim. Artık bu hesaptan devam ediyorum. Level düşük olsa da benim için daha iyi. Bu hesabın ismini de değiştireceğim dostlar. Çok çok güzel bir şey olacak. Bundan sonra standartla alakalı güzel bir isim yapacağım. ID'm burada, açıklama kısmına ve yorumlara da koyacağım ID'mi. Dostlar açıklama kısmında da efsane sohbet ettiğimiz, takım bulabileceğiniz mükemmel bir Discord adresimiz var. Hepinizi bekliyorum açıklamalara ve yorumlara sabitledim onu da. Kesinlikle gelin katılın aramıza. Beni eklemek isteyen arkadaşlar varsa da gördüğünüz gibi ID numarası zaten ekranda dostlar, eklemek isteyen arkadaşlar. Popülerlik diğer çarımızda, diğer hesabımızda 100.000'de. Burada 4000 arkadaşlar, desteğinize ihtiyacım var. Burada biraz daha destek çıkarsanız çok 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 mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Şimdi güzel bir şekilde aim antrenman çalışması nasıl yapılır, telefondan veya vesaire her yerden aynı işlemi yaparak yapabilirsiniz. Ben şu anda bilgisayardan yapıyorum. Elimize M4'ümüzü alıyoruz ve buradan gelip AVM'mizi alıyoruz abi. Sadece hem sniper hem normal silahımızı alacağız abi. Daha çok kullanılan silahlardan tercih ediyoruz. Aim geliştirmek istiyorsak dostlar, önce buradaki hiçbir şeyi almamamız gerekiyor. Yani burada gördüğünüz dikeydir, sekme oranını azaltacak hiçbir eklenti almıyoruz. Sadece buradan uzatılmış şarjörümüzü alıyoruz. Hızlı çekimi falan alıyoruz. Mermilerimizi toplayalım. Çok fazla mermi toplamamıza gerek yok zaten. Şöyle göstereceğim sizlere, daha detaylı anlatabilmek için. Kanalımızın gidişatı bu aralar çok iyi değil dostlar. Sizler de destek vermek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi bakalım. Buradan tek tek skoplarımızı almamız gerekiyor. Holo ile Red Dot zaten aynı. 2x, 3x, 4x, 6x, 8x'i aldık mı tamamdır. Biraz daha mermi alalım. Okey. Şimdi dostlar, birinci taktiğimiz, aim geliştirmek istiyorsak normal bu çizgide duracağız. Gördüğünüz gibi her zaman söylenilen bir şey ama bunu her skopta yapmanız gerekiyor. Bunu hile gibi cidden sizi geliştirecek. Reflekslerinizi falan, aim'inizi mükemmel geliştirecek yani o seviyede söyleyebilirim sizlere. Bir kalk yaparak falan vurmanız gerekiyor. Şöyle tek tek indireceksiniz dostlar. Böyle indirmeye çalışın. Şöyle eğil kalk yaparak. Eğil kalk yaparak vurmaya çalışın dostlar. Benim yaptığım gibi.
Böyle vurmaya çalışın dostlar. Burayı sürekli böyle deneyin dostlar. Sniper taktikleri çok farklı olacak zaten. Bununla hiç alakası yok. Ama bu bizim reflekslerimizi geliştirecek. Hani adam ne tarafa giderse bu tarafa, sağa sola ne tarafa giderse güzel bir şekilde vurmamıza yarayacak. Spreyin daha doğrusu, yani daha ileriye gitmesi için, adamın nereye gideceğini kontrol edebilmeniz için bu mükemmel bir ayar, bilginiz olsun. Şimdi tekrar deneyelim, sonra diğer taktiğimize geçelim. Dostlar şimdi sıra geldi normal eğim çalışmasına. Günlük olarak çalışabileceğiniz şeylerden bahsedeceğim. Şuradaki birinci taktiğimiz normal günlük olarak çalışabileceğiniz. Yaklaşık 2 dakika bir süre ayırabilirsiniz dostlar orada. 2 dakika bir süre sizin için yeterli olacaktır. Şöyle söyleyeyim sizlere. Hani bu eğim geliştirme videosu cidden çok işinize yarayacak. O yüzden bir abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım hadi bakalım. Bu kayada duruyoruz dostlar. Normal ateş edeceğiz ama buraya ateş etmeyeceğiz dostlar. Şurada çıkan şeyi görüyor musunuz? Burada sabit durup bunu mesela bu göz hizanızı nasıl ölçeceğinize falan yarıyor. Yani bu daha hızlı nasıl kontrol edebileceğinizi, hassasiyetinizi ayarlayabileceğinizi, eğim refleksinizi nasıl geliştirebileceğinizi yarıyor bu dostlar. Bu amacı sadece hızlı çıkıp girmesi için, adamı hemen vurabilmek için, bunun için yarıyor. Şöyle tek tek denemeniz lazım. Bunu yaklaşık şöyle bir eğil kalk yaparak sağa sola oynayarak vurmaya çalışacaksınız. Bak mesela vuramadım, kaçırdım. Şu an vurdum herhalde. Aynen vurdum. Bu inanılmaz geliştirecek sizi. İnanılmaz hem de inanılmaz. Böyle eğil kalk yaparak vurmaya çalışın. Böyle vurun abi. Böyle sürekli sürekli buna günlük bunu 20 defa vurun dostlar. Yani şöyle ortalama söyleyeyim sizlere. Günlük bunu 20 defa vursanız sizin için yeterli olacaktır. Emin olun yani. Başlarda sizlere kolaylık olması için sizlere bunu 100 metre değil ama bunun yarısı kadar kısmından göstereceğim. Siz bunları ilerletebilirsiniz dostlar. Bu önemli bir nokta. Bunu tek tek bak bu dediklerimi tek tek her skopta denemeniz gerekiyor. Bunları deneyin kesinlikle. Ben şu an sadece Red Dot'la yapıyorum. 3x'e 4x'e de yapmayı deneyeceğim. Hepsiyle denerim ama şimdi deneyelim dostlar. Yarısına geldim. Burada gördüğünüz kayalıklar neredeyse yarısı, 50 metre mesafe var aramızda. Buradan deneyeceğim dostlar. Buradan sadece ortaya ateş etmeye çalışıyorsunuz. Kaçabilecek. Evet, hiçbir eklenti eklemedik farkındaysanız. Yani yoruma saçma sapan yorumlar yazmazsanız sevinirim. Çünkü hiçbir eklenti eklemiyoruz. Hayır, bir de şunu hatırlatayım sizlere. Bu moda girerken en başta söylemeyi unuttum. Burada aim assist, yani aim yardımını kapatıyorsunuz dostlar. Bu kesinlikle ve kesinlikle çok önemli. Bu sabitlemeye yarıyor. Bu kesinlikle bunu kapatıyorsunuz. Böyle deniyorsunuz. Bunu da bu antrenman modundan çıktıktan sonra mesela günlük 25 dakika antrenman yaptıktan sonra tekrardan abi açın onu. Daha mantıklı olur. Hem Bu onsuz oynamaya alışmış olursunuz. Bu dediğim bu ayarı yapamayan arkadaşlar için bunu da gelişmek için şöyle tek tek de deneyebilirsiniz mesela. Şöyle ortasına tek tek sıkıp da deneyebilirsiniz. Mesela üste kaçırmadan deneyebilirsiniz. Ama biraz daha iyiyseniz dostlar auto'yu alıp sürekli sprey atmaya çalışın. Şimdi gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar düz sprey atmaya çalışıyorum. Bunu 3x'e 4x'e deneyebilirsiniz. Zaten bunları denemeniz gerekiyor. Uzaklaştıktan sonra bu hem sprey hem normal vurma. Yani burada demek istediğim olay sniper geliştirmeden bahsediyorum. Aim geliştirmede burada 6x çalışabilirsiniz. Şöyle abi. Her zaman olduğu gibi buradan uzaktan denemeye çalışın. Tek tek deneyin abi. Sniper taktiklerini burada geliştirebilirsiniz aim olarak. Hani seri bir şekilde sağa sola koşarak vurmayı deneyin ki biraz daha alışmaya çalışın. Çünkü her oyuncu sizin önünüze böyle sabit çıkmayacak. Sabit çıkmadığı için biz zora alışırsak kolay bize basit gelir. Şöyle söyleyeyim sizlere. Hani buradaki 30 mesela şöyle 30'da vurabilirsin abi. 20'de vurabilirsin. Böyle sabit vurmayacaksın ama. Şu olay. Gidip geliyorsun, gidip geliyorsun, gidip geliyorsun. Açıyorsun, vurmaya çalışıyorsun abi. Bu. Açıyorsun, vurmaya çalışıyorsun. Beklemiyorsun abi. Ben kaçta bitirdim şu an hesaplamadım. Ya bunu yapın dostlar. Bunu hem herkes için söylüyorum bunu. Ben bu oyunda çok iyi bir oyuncu değilim. Ama şunu söyleyeyim. Bu taktiklerle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Baya baya da gelişiyorum. Umarım sizlere de güzel içerikler sunabiliyorumdur. Bu videoyu bir arkadaşımız bana söylemişti. Abi çeker misin? Beni çok darlamıştı. O yüzden ben de çekmek istedim. Kendi günlük rutin yaptığım antrenman videosu karşınızda böyle göstereyim sizlere. Ve son taktik 5. taktiğimiz. Ve gelelim ona, o da neymiş? Dostlar geldik son taktiğimize. Son taktiğimiz güzel olacak. Gayet güzel bir taktik. Bu sizin gerçekten spreylerinizi, aim'inizi efsane geliştirecek. Hassasiyet ayarları kişiye özel bir ayardır. Bunu burada yapabilirsiniz. Sprey atarak. Mesela benim şu anda 4x hassasiyet ayarlarım ayarlı değil mesela. Yapabilirim. Şu anda çok bayağı sekiyor mesela. Şöyle söyleyeyim sizlere. Sensitivity'ye girin abi. Yüksek mi geliyor, az mı geliyor, alçak mı geliyor, bunları deneyin tek tek. Burada mesela 4x, burada 10. Şuradan ayarlayalım bir de. Buradan 10'a getireyim abi. Mesela şimdi deneyeyim. Şimdi biraz daha iyi oldu. Böyle böyle deneyerek bulabilirsiniz dostlar. Ya bu basit bir şey. Kendi hassasiyetinizi oluşturabilirsiniz. Aim bundan sonra gelen iş zaten. Şimdi sonuncu taktiğimize geçelim. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi iki tane böyle çalı gibi bir şey var. Yani böyle üstüne bindirilmiş bir şey var. Şimdi bunlara sprey atacağız dostlar. Sprey ama şöyle olacak. Hiç yerimizde durmayacağız. Koşarak atmaya çalışacağız. Mesela şöyle olduğumuz yere atmaya çalışacağız. Eğil kalk yapıyorum. Şimdi şöyle göstereceğim bir de. Sabit durarak eğiminizi hiç bozmadan Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar iyi atmaya çalışıyorum. Ama burada siz bunları iyi atamayabilirsiniz. Yani yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Siz bunları iyi atamayabilirsiniz. Zamanla olacak şeyler. Buradaki eğimi kapattığımız için ciddi bir eğim kaybı yaşıyoruz biz zaten. Amaç burada zaten bunu kapatıp buna alışmak. Şimdi bir de böyle deneyeyim. Bu diğerine göre biraz daha iyi. Çünkü bu kilitliyor arkadaşlar. Yani hedefe kilitleniyor böyle bir şey. Şöyle göstereyim sizlere. Hedefe kilitleniyor abi bu. O da gitti. Hedefe kilitlenen bir yapısı var. Yani bu aim assist dediğimiz olayın aim yardımı. Bu kilitleniyor dediğim taktikleri uygulamayı unutmayın rica ediyorum. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım sorularınıza cevap bulabilmişimdir. Umarım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün sizler için farklı farklı güzel içerikler üretiyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.